Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk kutu açılımı yapacağım. Kutu açılımını yapacağım. Gördüğünüz gibi size söylemiştim zaten topluyorum diye. Burada 2 mega kutumuz ve Brawl Pass'ten de 19 tane alacağımız eşya var. Biraz şimdi başlıyorum işte. Hemen kupa yolundan başlayayım, sonra Brawl Pass'e başlayayım. Evet, mega kutuyu açalım. Bastım arkadaşlar. 5 yazdı. Şöyle hızlı hızlı açalım. Şimdi şuradan 500'ü alalım. Şuradan 500'ü alalım. Evet, şu mega kutuyu da açtık. Kaç? 5 yazdı arkadaşlar tekrardan. Çıkmayacak gibi duruyor. Çıkmadı. Şimdi gidelim. Evet. Brawl Pass'ten başladık arkadaşlar. Büyük kutumuza açtık. 55 yazdı. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı açacağım. Şurada bir mega kutumuz daha var. Bastık. 6 yazdı arkadaşlar. 6 ama büyük bir ihtimal aksesuar ama karakter olsa çok güzel olur. Ya evet, yıldız gücü çıktı ya bandı. Shelly'nin yıldız gücü lazımdı zaten. İlk yıldız gücünü de çıkardık. Bunu da şöyle Nita'ya basalım. Nita'mız da maxlandı. Şuradan şunu şöyle açtık. Evet arkadaşlar, şuradan açmaya devam ediyoruz. Evet. Şuradan 20 elmasımızı da aldık. Büyük kutumuz daha var şurada. Şu küçük kutumuz. Şurada. Evet, bir büyük kutum, bir mega kutumuz daha var. Onu da açıyorum. Bastım. Bastım. 6 yazdı arkadaşlar. Tekrar 6 yazdı. Tekrar 6 yazdı. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşlar ikinciyi. Ama böyle olmadı ki ya. Evet, yıldız gücünü istedim ama ikisini birden vermene gerek yok. Supercell. Karakter versen olurdu. Neyse, sıkıntı yok.
Bir şey olmaz ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, buradan 10 elmasımızı da alıyoruz. Şuradan bir büyük kutu. Bir küçük kutu. Son büyük kutumuzu da açıyoruz arkadaşlar. Ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuz görüşürüz hepiniz. Hepinize görüşürüz. Videoma like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinize bay bay.